Gel bakayım gel, yakışıklı gel. Of Efe gördün mü? Eymen sen pamuk koydu ha. Mesela şu ne kadar şu gök olan? Eymen o ne? Kocaman bir tane mo var. Kocaman. Canım benim. Oy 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 oy. Bu hayvanların boynuzu niye yok mu? Eymen nereye geldik bugün? Kurban pazarındayız. Hadi gel sevelim oğlum kurbanları. Bak burada bir tane keçi var bak bak. Burada bir tane keçi var. <laughs> Ne yapıyor keçi? Ayağını seviyor bak bak. Keçi ayağını seviyor. Böyle akşam vakti güneş batarken geldik. Hava çünkü çok sıcak. Burada keçileri sevmeye geldik. Eymen kocaman keçi bak bak. Burada bir tane kocaman keçi var kurbanlık. Gördün mü? Kocaman keçi var bir tane kurban. Gel sevecek misin keçiyi? Sevebilirsin keçiyi babacığım. Sev bakayım. Eymen gördün mü? Kocaman bu ya. Geç bakalım geç bakalım yanına. Hani demiri mi yiyor? Bak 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 demiri yiyor yaramaz. <laughs> Bak uf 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 ne yaptı bu ya? Gel bak gel sevelim gel sevelim babacığım. Hadi bunu sev bakayım. Burada bir tane kocaman kurbanlık koyun var Eymen. Kocaman koç ha bu. Sev bakayım. Kocaman. Bak uyuyor bak uyuyor uyuyor. Bak bak uyuyor bak. Kocaman ya. Gördün mü? Uf bu da büyükmüş ha Eymen baksana. Bu da büyük. Of be. Bu da kocaman. Bunlar hep yorulmuşlar. Eymen boynuza bak boynuza bak. Ay aman ha. Eymen bize vurabilir. Uf kocaman bak bak. Şu koyunu sev. Sev bakayım şunu sev bakayım. Sev. Sevsene oğlum. Bak Eymen baksana. Bak burada çok güzel kurbanlıklar var. Bak çok güzel bak. Bak. Çok güzeller ya. Ha sev bakayım. Sev bakayım. Ha çok tatlı ya. Çok tatlı bir kurbanlık. Çok tatlı, çok tatlı. Değil mi? Baksana bize bakıyor. Bize bakıyor bak bak Eymen. <laughs> Çok güzel. <laughs> Hop Eymen'in elini yanacak ya. Eymen'in elini yanacak. Çok güzel bir kurban. Uf Eymen bak onlar kavga edecek ha baksana. Bak bunlar kavga edecek ha. Eymen baksana. Bak bu kurban var ya 120 kilo civarıymış ha. Baksana Eymen. 3 milyar 800'müş bunun fiyatı. Sevecek misin sen? Sev bakayım. Of kocaman ya. Evet. Mersin'in Mut ilçesinin ürünleriymiş. Çok güzel. Ama hepsi iri yarı ya maşallah, hayvanlar çok güzel ya. Baksana şuna. 120 kilo. Şey 3 milyar 800, 4 milyar civarı yani.
Baba gel.
Tam kurbanlık bunlar kocaman. Efe gördün mü?
Gördüm.
Çok güzel değil mi? Gel gidelim hadi gel gidelim koş koş. O 9 oğlum, 9'u ne yapacaksın? 9 numarası. Eymen burada bir sürü koç var ha. Eymen gördün mü? Kocaman koçlar var. Bak bak bak. Gördün mü? Kocaman bak bunlar boynuzu var. Bunlar seni süsebilir ha. Bunlar seni süsebilir. Eymen kocaman boynuzu var bunların ya. Baksana. Kocaman değil mi?
Aa bak vurdu birine.
Vurdu mu? Uf. Ama bunlar çok büyük Eymen. Bunlar sevilmez ya. Biraz biz kuzuya bakalım tamam mı? Hadi gidelim hadi gidelim. Koş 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 gidelim kuzuya bakalım. Gel. Aa bak Eymen bak küçük küçük. Gördün mü? Minik keçi var burada. Minik keçi. Ot verek buna. Gel gel de bakayım gelecek mi? Gelmez ama gel gel desek. Gelmez değil mi?
<laughs> Hadi evine git. Hadi evine git hadi. Hadi. Hadi evine git, seni çağırıyor. Hadi bakalım. Bay bay. <laughs> Eymen şimdi montlara geldik. Bak burada montlar var babacığım. Bak bak bak. Burada bir sürü mont var. Oo kocaman bak bak. <laughs> Gel bakalım gel. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasıl fiyatlar?
Normal ya. Hani geçen seneki gibi. 9,5, 10, 11.
Ha.
Düve düve.
Bunlar düveymiş.
Düve daha bunlar inek, inek ama inek olmamışlar daha.
Bunlar sevebilir miyiz amcası?
Sevebilirsin.
Bunlar şey yapmaz değil mi? <laughs> Gel Eymen bak, gel bak sevmek. Ha, huysuz mu?
Bu biraz huysuz, diğerleri şey.
Ha, aman Emine bu vurabilirmiş babacığım. Bu huysuzmuş bu. Bunlar sevebilir mi?
Sevebilir ya.
He, ya çok şey gitme oğlum, gel bakalım. Hadi Eymen gördün mü Eymen? Bunun ismi ne Eymen? Ne olsun bunun ismi? Ne olsun babacığım? Pamuk mu? <laughs> Pamuk olsun. Gel, gel sev bakalım gel. Gel sev bakayım hadi gel. Gel abi var yanında. Hadi gel sev oğlum. Bir şey yapma, bir şey yapmaz. Gel sev. Hadi <laughs> gel sev Eymen korktu. Gel sev oğlum bak bir şey yapma gel. Bir şey yapma, sevme gel gel gel. Gel. Gördün mü? Bir şey yapmıyor bak sen.
İnek bunlar inek.
Ha inek.
İnekte boğalar gibi fazla şey yapmazlar.
Ha. Oo. Gel canım bakın pamuk. Eymen sen pamuk koydu ha. Pamuk koydu. <laughs> Eymen gel bir daha. Sev bakayım. Efe sen gel sen gel. Sevecek misin oğlum? Gel sev hadi gel sev. Sen sev bakayım. Gel sev bakayım gel. Bak bak. Ay, çok tatlı ya.
Bunlar düve.
Ha düve ha.
Bunlar daha şey olmamış.
Oy canım benim ya. Canım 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 canım. Of aman tamam tamam tamam. Of of of. Aman aman sinirlendi ha. <laughs> Sinirlendi. Eymen gördün mü? Boyun merak ediyordum gel. Bak bak.
Sıcak hayvanlar huysuzlanıyor.
Gördün mü aşkım? Gördün mü Moğolları babacığım? Tabi hava sıcakmış Eymen. O yüzden biraz Eymen o yüzden biraz sinirli oluyormuş bunlar. Hava sıcak ki babacığım. Bak bak. Bunlar daha küçük mü? Bak burada da var. Eymen bir tane kocaman koç var bak burada bak bak. Kocaman koç var. Eymen gördün mü? Bunlar da var ya.
Uya kırmış.
He?
Bak uya kırmış.
Ne sıkılmış oğlum? Bak Eymen bunlar var ya. Bunlar da 3000 lira falanmış yani. Bunlar da bayağı pahalıymış. Aman ne geliyor? Babam geliyor. Bak Eymen kocaman. Bak Eymen yünü var gördün mü? Kocaman yünü var bunun ya. Bak bak. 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 İsmi ne bunun? Simenta mı? Simenta ismi. Ha cinsi Simenta. Aman aman geliyor Eymen ha. Uf, burada şey mi? Ne kadar fiyatları bunların? Ha. Eymen gördün mü? Bak bu da ismi, bunun ismi ne olsun? Bunun ismi ne olsun oğlum?
Melek mi? Melek mi olsun? Güzel ha. En büyüğü bu herhalde şey mi? Bundan bu düve mi? Ha, bayağı büyük ha. Rengi güzelmiş bunun. Çok tatlı ya. Çok tatlı bu ya. Saldırır mı?
Yok abi.
Sevebilir miyiz? Gel canım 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 canım. Oy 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 oy. Eymen. Canım benim. Oy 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 oy. Eymen gördün mü ya? Ya çocuk sevmeye geldi böyle inekleri de. Sevebilir değil mi? Gel canım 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 canım. Gel bakayım.
Abi içine girebilirsin.
Tamam o yok yok ne oldu? Elimi yeme, elimi hayır.
Ya bak sen merak ediyor elini.
Elimi yalayacak. Ha Eymen elimi ver. Elini ver bir tane. Efe gel sev.
Tabii elini yalamayı çünkü abi elini o dili uzun ya, böyle elini tutup böyle çekiyor.
Efe. Hadi canım. Yok çekmez ya. Çekmez çekmez. Çekmez çekmez. Gel bakayım elimi çekme ha sakın. Çekme elimi tamam mı? Oy maşallah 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 oy oy. Şey mi bu? Bu dişi mi? Dişi. Bunlar düve, bunlar düve o zaman değil mi onlar? Ha, çok güzel rengi varmış. Hadi kolay gelsin bakalım. Gördün mü babacığım? Gördün mü? Montlar. Çok tatlı değil mi? <laughs> Hemen yaramaz bir tane koyun kafasını çıkartmış ya. Baksana. Bak bak kafayı çıkartmış. Orada ot yiyor, ot yiyor. Bak bak gördün mü? Oradan çıkacak şimdi. Ay kaçacak ha. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Kapı açıldı Eymen. Aman kaçmasın dışarıya. Kaçmasın. Kapıyı örtsene Eymen. Kapıyı ört kaçmasın babacığım. Hadi gel. Ört kapıyı ört. Gel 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 gel. Ört ört ört. Kapıyı ört. Ama Meg dışarı çıkma tamam mı? Dışarı çıkma. Aha, aha kaçtı kaçtı. Hemen hemen gel hemen gel. Kaçtı kaçtı bir tane <laughs> keçi kaçtı. Keçi kaçtı. Yani içeri tekrar girdi ya. Hadi gel. Gel gidelim gel. Gel. Eymen burada da bir sürü büyükbaş hayvan varmış ya. Baksana burada bir sürü inekler var gördün mü? Bak bak bir sürü. Sen gördün mü? Baksana bu biraz küçük ama değil mi Eymen? Bak bu küçük. Ondan sonra biraz daha büyüyor bak bak. Uf kocaman. Kocaman inekler var burada babacığım. Baksana o daha yakışıklı. Efendim oğlum.
O şeyi yapmak gerek.
Evet o çok o siyah biraz da rengi siyah beyaz onun. Baksana kocaman. Oo çok tatlı bunlar ya. Ama bak bu daha çok tatlı gördün mü? Bunu sizce acaba bunu sevebilir miyiz? Bir soralım mı amcaya bunu sevebilir miyiz diye? Hı? Acaba bizi ısırır mı? Isırmaz değil mi? Bak.
Durmuş. Hala yemek yiyor.
Bunu yemek mi yiyor babacığım? Evet. <laughs> Baksana. Oo kocaman. Baksana kocaman var bir tane Eymen. Bir tane orada kocaman var gördün mü? Ama bunlar yemek yiyor şu anda.
O senin boyun.
Benim boyumda. <laughs> Evet benim boyumda. <laughs> Eymen o ne? Kocaman bir tane mo var. Kocaman. Baksana. Kocaman ya. Eymen. Bu ne böyle ya? Gördün mü?
Eymen gördün mü babacığım? Devasal büyük ya. Eymen bu ne ya? Bu nasıl bir şey? <laughs> Kocaman ya. Acaba kim bakıyor buraya? Bu nasıl fiyat acaba? Maşallah maşallah. Uf ay Eymen gördün mü kafasını? Şöyle düz yanına bakalım bir. Evet şimdi Mersin'in hemen hemen en büyük, evet Mersin'in en büyük tosunu, uf, tam 1 ton 1,5 ton arasında devasal bir dev. Uf, oy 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 maşallah maşallah ya, <laughs> bize arkasını döndü. Şöyle yakına gerek mi? Sahibi de burada. Kolay gelsin abi. Of, devasal büyük ya. Tam 1 ton fiyatı 25 bin lira civarıymış galiba. Fiyatı 25 bin lira. Bunlar biraz daha ufak galiba değil mi? Dişilerin, buranın pazarın en büyüğü.
350 kilo et.
Ha, şu mu beyaz mı olan büyük? Bizi süsmez değil mi abi?
Yok yok abim yok. Bir şey yapmaz.
Oo, bu da beyaz da bu pazarın en büyük dişlerindenmiş. Baksana. Bu ne kadar fiyat abi beyazın?
Beyazın 14.
14 milyar. Şu 25 milyar diyorsun. Aa, Eymen kakasını yaptı Eymen. <laughs> Eymen kakasını yaptı. Nereden geldi abi bu?
Bu Aksaray'dan gelme.
Şey? Aksaray. Niğde Aksaray. Ha.
2 senedir bakıyoruz bunlara.
Çok büyük gerçekten. Yani kameradan bilmiyorum büyük gözüküyor mu da devasal bayağı büyük gözüküyor. Evet, günde ortalama 20 kilo yem yiyormuş.
Biz oradan getiriyoruz malları.
Yani bu <laughs> keçi de <laughs>
Aksaray'dan gel. Konya, Aksaray, Ereğli.
keçi de tosunu yiyor. Bak keçi de tosunu yiyor.
Ben şeydeyim ya, Halılar yeni.
<laughs>
Oradayım yani, o civarda.
Eymen burada çok tatlı kuzular varmış. Bak gördün mü? Sev hadi gel. Sev. Evet, çok tatlı kuzular. Sevebiliriz babacığım kuzuları. Bunlar şu az önce gördük, kocaman tosun gördük değil mi? Buradan sonra küçük kuzulara geldik sıra. Eymen bunları çok seviyor. Kuzularla oynamayı çok seviyor. Çünkü çok tatlılar değil mi? Baksana. Bak seni çok seviyorlar. Bak bak kokluyor bak, gördün mü? Ha? Güzel değil mi hemen? Çok güzeller, çok tatlılar. Böyle rengarenk. Bak. <laughs> Efe nerede? Efe sevsene mi babacığım sen? Sen sevmiyor musun? Bak senin yanına geliyor bak. Efe abimin yanına geleceğim diyor bak bak. Gördün mü? <laughs> Gel bakayım, gel sen de gel. Gel gel bakayım, gel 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 sen de gel. Gel bakayım. <laughs> Eymen atla sev oğlum. Eymen hadi bakalım sev babacığım.
Bak şunun boynuzu çıkmış.
Hangisinin? Aa bu boynuzlu. Eymen bunun boynuzu çıkmış ya. Ama bunlar boynuzsuz. Bunların türü böyle olabilir Efe. Tamam mı? Evet bunlar da Diyarbakır malı, kulp malı. Nasıl fiyatlar? Nasıl şeyler, durumlar?
Daha belli değil. Kapalı kutu işte. Nasip kısmet işte.
Tabii kısmet bu işler.
Biz de müşterimizi bekliyoruz.
<laughs> Aynen.
Diyarbakır'dan buraya getirmişler abi. Mersin'de şu an.
Fiyatlar ne durumda?
Abi valla fiyatlar 1 milyar 800'den başlıyor. 3 milyara kadar malımız bulunuyor abi.
3 milyar. Mesela şu ne kadar şu gök olan?
Şunu abi 2 milyar istiyoruz.
2 milyar.
Evet abi.
Ha.
Bu ortalama kaç kilo et verir?
Abim ortalama 27 kilo et verir abi.
27 kilo. Ha.
65 kilo gelir abi.
35 lira mıydı canlı kilosu fiyat?
35 lira.
35 lira değil mi bu sene?
Kimse canlı almıyor abi.
Ha. Yani kabala işte bakıyorsun ne kadar fiyat. Yani he, öyle doğrusu o yani, öyle çok güzel. Hemen gördün mü? Bunlar da keçi. Keçiler böyle yünlü yünlü bunlar. Keçiler böyle babacığım. Tamam mı? Az önce biz kuzu gördük. Şimdi keçilere geldik. Bunlar da çok tatlı keçiler.
Malımız da güzel abi.
Evet.
Nasiptir.
Diyarbakır. Nasıl ki yağlı mı keçiler? Nasıl? Yağlı mı?
Fazla yağlı değil, orta.
Orta halli. Ha.
Koyunlarımız da var ileride.
Eymen bak buradakiler de hep ay yıldızlı. Bak görüyor musun? Çok güzel değil mi? Böyle ay yıldız komuşlar böyle. Ay yıldız komuşlar. Bu mesela bunu da 3,5 bin lira vermişler Eymen. Buradaki koyunu da ya. Çok şeker değil mi? Çok güzel olmuş böyle. Bu hayvanların boynuzu niye yok mesela? Cinsi mi böyle?
Cinsinden abi aynı. Bunlar daha boynuz 1000 tanesinde bir tanesinde olur yani.
Cins. Evet bunlar Sivas malıymış. Sivas Kangalı gibi. Bunların bir cinsi var. İsmi var mı cins olarak? Bir Kangal olarak geçiyor.
Kangal.
Oo.
Kangal Karaman diye geçer.
Bildiğin Kangal olarak geçiyor.
Aynen.
Oho.
Bu diğer ırklardan iki kaburga fazla olur abi koyunlarda.
Abi belli ya. Baksana.
Yani bir bu tarafta bir öbür tarafta iki tane fazla.
Bu. Baksana. Kangal. Bunların hepsi koç değil mi yani?
Aynen.
Koç, erkek hepsi. Peki bunlar yani Sivas'ta yetiştiği için mi kangal oluyor? Yani bunlar başka ırkı nereden geliyor bunların?
Yok ırkı.
Var mı bir ırkı? Yurt dışına falan mı geliyor?
Yok. Orijinal Sivas'ın kendi ırkı bunlar.
Bunlar o zaman Mersin'de veya işte Adana'da, Akdeniz'de falan bunlar yetişmez değil mi?
Yok sıcak.
Sıcak yetişmez ha.
Olmaz.
Gördün mü Eymen? Bunlar Sivas Kangal köpeği var ya. Bunlar da Sivas Kangal kurbanlıymış. <laughs> Çok güzel ama ya. Ben ilk defa duydum ha.
Hele bizim koyunların bizim böyle burunları böyle kavisli olur abi.
Baksana. Ha.
Ağızları siyah olur.
Bak buruna bak. Burun kavisli ağız siyah.
Aynen.
Ortalama 3000'den başlıyormuş. Burada fiyatlar çünkü kangal gerçekten. Peki eti nasıl bunların abi?
Çok güzel abi.
Eti güzel.
Çok lezzetli aynen.
Aslında bir denemek lazım. İnşallah seneye şey olursa, bu sene şu aldık da seneye inşallah bunları denemek lazım. Şeyi nasıl düşündün abi? Ay yıldız falan yapmışsın oraya.
O damga var abi.
Ha öyle.
Metalden yapılma. Yağlı boyaya batırıyorsun.
Gel canım gel gel. Gel. Oy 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 buruna bak burada. <laughs> Hepsinin cinsi aynı hakikaten. Burunlar hep aynı. Bunları bir de Sivas Kangalı köpeği koruyor değil mi orada?
Aynen.
Oo. Kendi ırkını cinsini koruyor maşallah. Eymen. Abi dedi ki burada dedi keçilerimiz var. Sevilmeye muhtaç dedi. <laughs> Gel sevelim babacığım. Çok tatlılarmış. Bak. Ya sevilmeye muhtaç değil de çok sıcakkanlıymış. Bak bak bak. Eymen sev bakayım babacığım. Sev bakayım. Sen sev ya babacığım. Hadi Efe sen sev babacığım. Evet. Sevin bakayım kedi. Aa bak o da geldi bak bak beni sevin diyor. Bak bak beni sevin diyor. Bak gördün mü? Yani korkuyor da. Hop, <laughs> o ne yaptı? Oo. Gel Efe Efe çık çık beni sev diyor bak bak. Sev oğlum bir şey yapmaz sev. Sev babacığım.
Bak bu da geldi. Gel bebeğim, gel bakayım gel. Yakışıklı gel. Yakışıklı gel bakayım. Gel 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 gel. Seni sevmeye geldik biz, sevmeye geldik. Hepsi geldi bak, hepsi. Hepsi sevilmeye geldi. Bu çok tatlıymış. Gel bakayım gel gel. Elimizi yeme ha, değil mi? Elimizi yemezsin. Yaramaz seni. Hop işte elimi yeme. Bu da çık. Oo bunlar. <laughs> Bu ne böyle ya? Bu ne böyle? <laughs> Efe, Eymen. Eymen bunlar ne böyle? Hepsi bizi sevin diyor ya bunlar. Bunlar hepsi bizi sevin diyor babacığım. Bunlar nerenin malları? Mut. O hem bunlar hemşerimizmiş. Of Efe gördün mü? Efe.
Efe'yi sevdikleri için böyle yapıyorlar zaten.
<laughs> Mut yer köprü. Oraya falan bunlar gezdi mi? Yer köprü falan. <laughs> Efe sen çok sevdiler ha bak geliyorsun yanından babacığım. Eymen abinin dediği kadar varmış ya bunlar ya. Bizi sevin diyorlar. Bak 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 bak. <laughs> Yerim ben sizi ya. Ay canım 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 canım. Oo ama uyuyor babacığım o ya. Onu kaldırmayalım. Bak bunlar sen sev. Bak bunu sev. Bak bu nasıl? Istı şey yapmaz değil mi? Bu da çok güzel.
O çok çok uysal.
Bak gel sev babacığım. Sev sev sev. Aferin Eymen'e ya. Çok güzel bunlar. Nasıl fiyatlar abi? Nasıl durumlar?
Gene işte gene fiyatları mı?
Şu mesela şey nasıl, o kahverengi olan var ya bir tane.
En köşedeki mi?
Evet.
En köşedeki şey abi. 1600, 1700. Pardon, 2600, 2700.
1600. Ha 2000. Ben de şaşırdım yani, fiyat çok uygunmuş diyecektim. <laughs> 1600. Çok güzel ama ya. Yani Mut'un mallar bir kere güzel yani. Çok güzel mallar var Mutların.
Bir renk oldu.
Bunların şeyi de yok bak, kırpılmış şeyi de yok değil mi? Yani kırpılmış.
Güzel bakıldı bunlara yani.
Bakımı çok güzel. Yani yünleri falan da yok, kırpılmış, çok güzel bunlar. Bakımı.